Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sinek. Oluş. Gördüğünüz arkadaşlar, çiftliğe geldim hayvanları beslemeye. Evlatları. Oğlum. Ağza bak ağza. Sinek. Nerenizde? Burayı bir süpüreyim. Dur kızım dur. Taşlardan dolayı kapı açılmıyor. Bak battaniyeyi gene çıkartmışlar. Hani daha şuraya koy dedim. Neyse. Koy yok gene aynı. Koy yok gene aynı. Aha çıktılar minnaklar, çıktılar. Lan korsan. Talas. Kızım. Talas. Gel gel. Gel. Dur dur, nereye nereye? He koca kız. Ah. Tripodu alayım da. Susamışlar. Ben şunlara bir su vereyim yavrulara. Sinek. Arkadaşlar hava öyle bir bunaltıcı bir sıcaklık var ki. Suyunuz ne halimde? Şunu dökeyim. Şunu zaten daha yeni içmeye başlamışlar. Ama öncelikle şu yavrular mama kabını temizleyeyim. Yıkayayım, ondan sonra mamalarını vereyim. Şu suyu doldurayım. <sighs> Arkadaşlar bir türlü elim değmedi. Buraya bir bahar ayı gelmeden, yani bahara zaten geldik de şöyle Nisan'a bir gelmeden benim burayı bir ilaçlamam lazım. Güzelce. İlerleyen zamanlarda bir pire sıkıntısı çekmeyelim. Bu aralar çiftliğe erken gelemiyorum. Hani ilaçlayacağım ki hayvanları dışarı çıkartacağım. İçerideki malzemeleri dışarı çıkartacağım. Mamalarını falan. İlacın kokusu sinmesin diye. Yavrular falan. Yarın veya da öbür gün sabah erkenden gelebilirsem burayı bir ilaçlama yapayım. Ben şimdi burada bir videoyu dondan, dondurayım arkadaşlar. Yavruların mama kabını bir yıkayayım. Ondan sonra geri devam ederim.
Ahırın içi o kadar serin ki arkadaşlar var ya. Gömülüp yatacaksın ha. Dışarısı aşırı derecede bunaltıcı bir sıcak. Hemen kıyımızda ırmak olduğu için şöyle iri mamadan koyalım. Bu arkadaşlar yavru köpek, yavru kedi maması. Protein oranı yüksek. Geçen et yedilerdi. Bu şimdi de mama. Sularını verdim yavrulara. Ona hemen su kabı koydum. Muhtemelen sinek mamayı kabını parçalamış. Galiba alıp götürmüş. Oyuncak topları vardı. Plastik top. Plastik toplar da yok. Konserve mama bitmiş arkadaşlar. Dün Pet Shop'tan mama aldıydım. Bizim bir tane arkadaş var Pet Shop'cu. Cesur Pet Shop. Konserve mama bittiği için mecbur bu ambalajlardan aldım. Kedininki de kalmamış. Sipariş etmiş, gelecek de. Artık ne zaman gelecek belli değil. Şimdi arkadaşlar böyle sıcak ortamlarda e, hava sıcakken şey yapın. Mamayı böyle koyduğunuz zaman mamayı da mutlaka sulandırın. Sulu mama verin. Niye sulu mama vermenizi istiyorum? Çünkü yavruların en azından e, şu an süte bağımlı hali oldukları için hani şu an su içiyorlar ama anne sütünü içtikleri kadar su içmiyorlar. En azından susuzluğunu almış olur hayvanın. Yaş mamanın kokusu suda dağıldığı zaman bayağı bir çok koyduk da neyse yerler. Yemediğini yerlisi ya da işler yer. Düştü Ama biraz çeksin suyu. Ben de köpeklerin mamasını dağıtayım. Şu su şurada dursun. Şunu şu kapatalım. Önce tabii hapları. Şila! Şila! Gel kızım, gel. Gel kızım. Gel. Lisi! Lisi şu kokusunu almasın diye. Az daha mama vereyim. Sinek! Sinek! Muhtemelen Sinek Bey dışarı mı çıktı? Sinek! Aynen. Yavrular nerede?
Talas. Hani yavrular kayboldu. Muhtemelen dışarı çıktı onlar. Aha, Lesi orada. Yavrular da peşinde. Yavrular almış dışarı çıkartmış. İyi en azından ha. Gel Lesi gel. Gel kızım gel. Kızım o taraftan geliyorsun da. Yavrular oradan inebilecek mi de Allah aşkına ya. Ben şunların bir videosu ekran görüntüsünü alayım ya. Sinek dur. Lesi gel. Gel kızım. Gel. Bak bak bak. Bak düşecek, haberi yok. Bak. Lan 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 lan. <laughs> Bacaksız. Gel. Talas gel. Gel kızım. Gel gel gel. Gel. Talas. Gel. Gel kızım gel. Arkadaşlar kendi başına cesaret etsin inmeye. Dokunmayacağım. Talas. Gel kızım gel. Gel gel. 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 Gel gel gel. Talas. Ben şunu alayım da geleyim. Gel. Talas. Gel gel. Gel gel. Talas. Bak nereye gidiyor? Talas. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel. Gel.
Gel. Şunlar yemeklerini yesinler arkadaşlar. Yavrular da ben dışarıda yemeklerini yesin. Hem ayakları toprağa bassın biraz. Gel. Yesin. Sinek Bey, Sinek Bey. Gel. Lesi içeri. İçeri kızım. Geç içeri yemeğini ye. Gel gel. Ha gayret. Gel korsan. Gel gel. Ha. Talas. Talas gel. Talas. Lesi içeri. Gel gel. Lesi geç içeri. Geç. Hadi kızım geç. Gel. Bunlar burada yesinler. Hı. Onlar orada mamalarını yiyor. Geç kızım sen de. İçeri geç. Bak yoksa ödülünü vermem. Geç Spy. Gel. Yaşlı kız seni. Kocadın artık. Gel. Sen de şöyle mamanı ye. Gerçi Lesi'nin mama yiyecek hali yok. Karınlarınız tok galiba. Dün bayağı bir çünkü yediler arkadaşlar. Hala da şişkinlik de var. Sinek! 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 Gel. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Şurada gölgede vereyim de gölgede ye oğlum.
Bu beş dakikada burayı bunu hemen sömürür. beş dakika bile değil, üç dakika diyeceğim. Yemiyor, yutuyor adeta. Oh ya. Demek ki karınları tok. Aç olsalar yerlerdi. Arkadaşlar Şila gebe galiba tuttu. Tamam. Şöyle kapıyı açayım da. Şila gel. Geç kızım içeri gel. Geç yerine. Geç. Ha, şimdi yemeye başladılar. Arkadaşlar ben burada videoyu biraz dondurayım. Bunlar mamalarını bitirdikten sonra devam edeyim. Hem sizin de canınız sıkılmamış olur. Videoda da en azından kısa daha iyi olur. Ne? Sinek. Koca olan. Senin o yanağını yerim ben, yanağını yanağını. Koca iş. Evet arkadaşlar yavrular büyümeye başladı. Koca olan. Sen o yanaklarını ben yerim lan. <laughs> Sen o yanaklarını yerim lan. Talas. Gel kızım gel. Sinek kaç oğlum bir. Şşt, kaç. Oh. Arkadaşlar şimdi size bir konuya geleceğim. İnşallah sesim net geliyordur. Hafif havada biraz serinlemeye başladı. Muhtemelen yağmur yağacak. Bilmiyorum, belki de yağmur havası gelebilir. Korsan gel oğlum gel. Biliyorsunuz ki TikTok'ta saçma sapan videolar çıkmaya başladı. Döş yavrusu, döş yavrusu falan diye. Geçen de bir ilanda gördüm. Adam yazmış. Safkan döş yavrusudur. Kapısına bağlayana hayırlı olsun diye. Arkadaşlar o gördüğünüz şey döş yavrusu diye bir şey yoktur. Geçen de bir grupta yazmışlardı. Ee, döş yavrusu Kangal'a mı özgü yoksa her köpeğe mi özgü diye böyle küçük kardeşlerimiz kanmaya başlamış, inanmaya. Hani bir söz vardır ya. Ne derler? Kör görmez, uydurur, sağır duymaz, tutturur diye mi? Öyle bir söz var ya. Onun gibi misal olarak düşünün.
Normalde orada o yavrunun bağrının altında yatmasının sebebi anne bizim göremediğimiz ama kendisinin gördüğü yavruda bir herhangi bir gaz problemi olduğu sonucu. Örneğin atıyorum köpek doğumunu yaptı. Ee, yavru hafif bir ıslaktır. Yavru hafif bir ıslaktır. Anne alır. Hani o sırada yavru emmeye başlamıştır. Anne sütünü falan hafif bir karnını doyurmuştur. Anne yavruyu alır. Bağrının altına, yani ağzının yanına önüne götürür. Güzelce yalamaya başlar. Temizlemeye başlar. Yavruda gaz problemi varsa sırtını yalayarak, sıvazlayarak, arkadaşlar hafif bir rüzgar var. İnşallah sesim net geliyordur. Sıvazlayarak yavrunun gaz problemini alır. Eğer yavru aç ise genellikle on tane yavrudan hani kısmen bir üçü veya ikisi bu sebepten ölebiliyor. Eğer yavru karnı aç ise, yavru anneyi memesini bulamazsa gelir hani burnuyla, çünkü yavrular genellikle hani yavrular doğduğundan itibaren gözleri kör, yani kapalı, kulakları kapalı şekilde tamamen anneye bağımlı şekilde yaşar ve e, nefesiyle, yani burun, koklayarak hareket eder. Eğer annenin memesini bulamazsa yavru genellikle zaten annenin arka tarafına gider. Anne de üstüne yattığı zaman yavru ölür. Bu, bu sebepten dolayıdır. Eğer yavru şeyse, karnı aç ise, doğru yeri bulabilirse gördüğünüz üzere böyle emmeye geri devam eder. Şu an ilk kez şaşırıyorum desi. Genellikle yavruların üç haftalıkken sütten keserdi. Yani ilk kez bu kadar uzun süre yavrularını emziriyor. Kızım. Sultanım benim. Yaşlı kızım. Yani öyle TikTok'ta gördüğünüz üzere saçma sapan döş yavrusuymuş, cart yavrusuymuş, curt yavrusuymuş, inanmayın arkadaşlar. Kuzum benim. Yavrular Allah'ın izniyle iki hafta sonra ikinci aylarına girecekler. dört Şubat doğumlular. Ama geçen, geçen dediğim bayağı bir oluyor arkadaşlar. Güldüm ya. Vallahi güldüm. Adam yazmış ilana ya. Safkan döş yavrusudur. Döşenidir altı aylık falan köpek. Kapısına bağlayana hayırlı uğurlu olsun diye. Yok öyle bir şey. Size sürpriz getireyim.
Kızım. Gel. İşle. Lesi'nin en çok sevdiği. Arkadaşlar o kadar bağlanmış ki. Gel. Talas. Hopla. Hopla kızım. Otur. Lesi otur. Yat. Bekle. Şşt. Gel. Gel. Ot. Şşt. Hoplama. Al. Bunun kölesi oluyor ya. Şla. Al. Dört tane çıkıyor içinden. seksen lira. Vallahi benim bile köpek olup da var ya yiyesim geldi. Şşt. Sinek. Sinek. Şşt. Dokunma. Ha. Bakın arkadaşlar. Lesi aldı götürüyor. <laughs> Yavrulara bile ne vermiyor. Yarın da sineği alayım. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok iyi sevinirim arkadaşlar. Zamanla her şey yerli yerine oturacak. Kusura bakmayın, video biraz uzun oldu. Yani bir yanında vakit iyi olur. Sen ne yapıyorsun yavrum ayağımın altında? Anadolu'nun aslanı bu, aslanı. Korsan. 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 Oluş. Evet arkadaşlar, size de hayırlı iftarlar bu arada. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Lan talas talas yerim lan seni. Kütür kütür yerim. Kütür kütür yerim ben seni. Kütür kütür. Uy. Kurban olduğum.